Düğün sahibinin yeğeninden Erkan Dal Koparan'dan 200 milyon sağ olsun var olsun diyoruz.
Öyle değil, telefonu değil. Kendi yaklaşacaksın.
Bu da bizim damadımızdan Sinan Sepetçi'den, yani bizim baldızımın damadından 50 milyon sağ olsun diyoruz. Yo yo, kamera çekmiyor mu kardeşim? Gerek var mı sağımı soluma dönmeme? Sen çıkıyorsun da gerek yok. Bizim Zeki var ya, Zeki kanımız, canımız, ciğerimiz 50 lira çekti, Allah razı olsun. Sağ olsun var olsun diyoruz ona.
Çıkın oradan.
Bu da benim kayınçomun düğününden. Az ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Kocanı mı söyleyelim seni mi?
Ya çık çık.
Hasan? Soyadı ne oğlum? Gelikçi'den, Hasan Gelikçi'den 100 milyon. Az, az ama ne yapalım? Kendileri utansın boşver. 100 milyon sağ olsun var olsun. Bu da bizim Şenol Çalgıcı'dan, kendisi hapishanede.
Çıkın çıkın.
Allah tez vakit kurtarsın, kurban olayım Rabbim. Bu düğünü onların da evlatlarına nasip etsin diyoruz. 50 milyon sağ olsun var olsun.
Ya çıkın, gelmeyin.
Bu da bizim
Çıkın. Ben çekiyorum, gelmenize gerek yok.
Murat abinin çocuğundan Güngör Kısaçan 50 milyon sağ olsun var olsun diyoruz. Bu da bizim akrabamız Ahmet Budak'tan. Bu Ahmet Budak değil mi? Muhammed Budak'tan 100 milyon sağ olsun var olsun diyoruz. Bu da damadın arkadaşlarından 300. Bir sayayım parayı ondan sonra. Saymadan öyle olmaz.
Nine!
Arkadaşlarına bir araya toplamışlar 360 milyon sağ olsun var olsun diyoruz damadın arkadaşlarına.
Nine! Nine! Şşt! Alsana şunları.
Bu da bizim canımızdan, o bana diyor ki aptaldan, ne aptal oğlum, biz sen canımızsın oğlum sen bizim. 100 milyon sağ olsun var olsun diyoruz. Kamera çekiyor. Deftere yazmıyoruz ama kameranın önünde var. Bu da bizim düğün sahibinin diyor ama can kardeşi. O zaten bizim kardeşim o zaman. 160 milyon ya olsun sağ olsun diyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Bir dakika, bir saniye. At abi.
Bu da bizim kayınçomun baldızının çocuğundan.
Sal aşağı
50 milyon sağ olsun var olsun diyoruz ona da. Aa, Efecan Kılıç gelmiş bak bir dakika. Abi sen kamerayı çeker misin lütfen? Bana bırak. Bana bir şey anlatma. Sen sadece kameranı çek. Sen kameranı çek, bırak boş ver. Yarın adam dediği zaman ne oldu? Deftere yazmadık, kamerada görünmüyor mu dediği zaman ne diyeceğiz adama? Boş ver. Karışma, sen kameranı çek. Kimden bu kardeşim söyle bana. Efe'den Kılıç'tan, yani bizim arkadaşımızdan, dostumuzdan 100 milyon sağ olsun var olsun diyoruz. Bu da kardeşimiz, yani benim dünürümün çocuğundan 50 milyon. Erdoğan Dubleci'den 50 milyon sağ olsun var olsun. 50 milyon da Allah rahmet cezaevinde olan kardeşimiz Mehmet Bora.
Çık.
Allah tez vakit kurtarsın onu, 50 milyon var olsun var olsun diyoruz.